Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi bugünkü videolarda şunu planlıyorum. İzlerini yaptığımız bu üç tane namluya üç tane kabze montajı yapacağız şimdi bunları. Biliyorsunuz bunların izlerini yapmıştık. Kalın, ince şekilde üç tane değişik namlumuz vardı biliyorsunuz. Şimdi üç tane kabze hazırladım bunlara. Bu blok halinde bir parçanın ortadan ikiye bölünerek oluşturulması, kapak haline getirilmesiyle bunu şuna uygulayacağım. Hibrit kabze. Bu ide uğru. Bu da kırmızı renklendirilmiş epoksi. Bunu buna uygulayacağım. Bu da yine epoksi. Bunun içinde de alüminyum parçacıkları var. Bunu da yine kapak haline ortadan kesip e, bu kapakların kalınlıkları bir nokta dört, bir nokta beş. Bize kapak olarak bıçağı sonlandırdığımızda dört milim bizim e, profilimizin kalınlığı. Bu dört milime on milim sağda on milim solda olunca yirmi dört milim oluyor ve yirmi dört milim kabze bizim için yeterli oluyor. Yani bize bunlar e, birer santim on milim lazım. Ama biz bunları dışındaki işte hatalı yerlerini gidermek için bir üç milim dört milim buna, üç milim dört milim de buna fazlalık pay veriyoruz keserken. Dolayısıyla çalışmamız daha rahat olsun diye. Bakın bu bir nokta üç, bu bir nokta iki. Bunu buna, bunu buna uygulayalım. Bu da blok. Bu da yine kestane. Arada bir ceviz var. Burada da çınar var. Bunları birbirine yapıştırmıştım ben daha önceden bu parçaları epoksiyle. Bunu da tabii bu gizli kuyrukta bir de balçak gerekli. Bu balçak içinde şöyle bakır bir malzeme kullanacağım. Bu bakır malzemenin beş milim kalınlığı var. Şöyle e, bu gizli kuyruk namlumuzun en az burası kadar olacak. Hatta aşağıya yukarıya çıkıntı olsun istiyorsanız bu balçak biraz daha uzun olması gerekiyor. Ben tam bunun büyüklüğünde olsun istedim ve böyle kestim bunu. Şimdi bu balçağı hazırlayacağız. Balçağı buraya takacağız. Sonra Blok kabzeyi içini delip bunu buraya oturtacağız, yapıştıracağız. Bunu buna hazırlayacağız. Bunu da buna hazırlayacağız. Şimdi sırasıyla başlayalım. Şu matkabımızı alalım. Şimdi arkadaşlar, blok malzemelerde ortadan kestiğimiz zaman bu sağdaki ve soldaki kapan birbirine paralel olarak kabzenin sağına ve soluna montajını sağlamamız gerekiyor. Yani birini bu şekilde, birini bu şekilde yapmayalım. Çünkü ortadan bölmüşüz. İkiz bir parça var elimizde. Birisi sağ tarafı, birisi sol tarafı. Şöyle hatta. Bakın birisi sağ tarafı, birisi sol tarafı. O yüzden bunu aynı şekilde birini sağa, birini sola yapmam lazım. Şimdi burada dikkat edeceğim husus, kabzenin neresini namlu tarafına, neresini arka tarafına getireceğimi planlayacağım önce. Ben mesela şöyle bir şey istiyorum. Şu kırmızı bölgenin üst tarafının bu üste çıkmasını istiyorum. Şu şekilde bir oturtma yapacağım. Ve kabzeyi nereye kadar getireceğiz? Namlunun neresine kadar gelmesini isteyeceğiz. Mesela ben bu bıçakta namlunun burasına kadar gelmesini istiyorum. İsterseniz onu burada da bırakabilirsiniz. Ama burada yaparsak kısa kalır. Ben tam buraya kadar gelmesini istiyorum. Şöyle. İstersem burasını kırıp şu şekilde bir namlu da yapabilirim. İstersem yuvarlarım bu şekilde de yapabilirim. Ama burasını kurtaracak bir şekilde ortasına koyuyorum. Ve bu koyduğum yerden kaydırma yapmadan bu beş milim, bunun pim delikleri beş milim bir matkapla Birinci pim deliğimi deliyorum. Evet. Birinci pim deliğimi deldim. Şimdi bunun sağa sola kaçmaması için buraya pimimi takıyorum. Evet, bunu biraz ileri geri yapıp genişletmem gerekiyor. Çünkü matkabım pimden daha inceymiş. Pimimi taktım birinci deliğime, pimimi takıyorum. Şimdi bu bıçağı aşağı yukarı oynatabiliriz ama sağa sola kaçmasını engelledik bunu. Bunu sabitledikten sonra ikinci deliğimizi de deliyorum. Matkabı mümkün olduğu kadar doksan derece bir açıyla tutuyorum. Şöyle eğri tutmuyorum matkabımı. Düz bir delik delebilmem için. İkinci deliğimi de deldim. Yine ikinci pimimi de ona takıyorum. Taktım. En sondaki ip bağlayacağım deliği de şimdi deliyorum. Şöyle söyleyeyim, bu matkapların arasında e, bu matkap dört nokta sekiz, bu matkap beş nokta bir. Öyle diyeyim yani. Aslında ikisi de beş milim diye geçiyor. Evet. İp geçirmek için en uçtaki deliğimizi de deldik. Şimdi bunun fazlalıklarını şerit testereyle veya kıl testereyle veya el testeresiyle elimizde ne mevcutsa fazlalıklarını alacağım. Fakat bu fazlalıklarını işaretleyeyim şöyle. Bu çizdiğim çizgiden iki milim dışında kesiyorum. Şimdi namluyu çıkartıyorum.
Bu birbirine eşit olan ikiz parçaları yan yana getiriyorum ve bunları birbirine kapatıyorum. Kapattıktan sonra sağını ve solunu birbirine eşitleyip bir kenarından el mengenesi yardımıyla sıkıyorum. Evet. Yine hafif bir kayma olmuşsa şayet şuradan tıklayıp kaymayı da gideriyorum. El mengenesiyle sıkıp bu birinci deliği yine düz doksan derece bir açıyla düz bir şekilde deliyorum. Ve pimin bir tanesini bu deliğe takıyorum. Sonra yine hizasını boz-, bozmadan ikinci deliğimi de deliyorum. İkinci pimimi de ona takıyorum. Şöyle söyleyeyim. Bu pimler, e, kesilirken şu içinde çapaklar oluşuyor. O çapakları şöyle en ince E ile şöyle köşesini alırsak en azından bir tanesini bu deliklere daha rahat girmesini sağlarız. Yani şu şuradaki şu köşeyi şöyle çok hafif bir şekilde çevire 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 çapaklarını alıyoruz. İkinci deliği, deliğe de pimini takıyorum ve ip deliğini deliyorum. Pimlerin çıkmadığından emin oluyorum. İki tarafa da, yani bunun oynamasını, ekseninden kaçmasını engelliyor. Üçüncü delik, buna pim takmayacağız. Bu delik boş kalacak. İsteyen buraya ip takacak. Evet. Onu da yaptıktan sonra bu aynı çizgiyi yine namluyu üzerine takıp şu eğlediğim tarafları şuradan geçireyim. Şöyle. Bunun, bunu eğlememişiz. Bunu da şu kenarına hafif eğleyeyim. Evet, çok e, ince pimler.
Bir ince matkapla evet. Bunu da yine biraz daha genişletmemiz lazım. Alıştırmamız lazım yerine. Bu delme esnasında delikte kayma değil de tutuşta yan delme söz konusu olabiliyor. Onun için bu tür sorunlar yaşanabilir. Bu profilin delikleri beş milimmiş. Ee, diğer profilin delikleri altı milim. Evet. Daha rahat geçmesini istiyorum. O yüzden bu merkezlediğim delikleri bir ileri geri yaparak biraz daha genişlemesini sağlıyorum. Evet. Şimdi yine aynı şekilde namlunun dışını çizip işaretliyorum. Fazlalıklarını bunun keseceğim. Şimdi arkadaşlar bu birinci bıçağımızın namlusunu yerine alıştırdık.
Kabzemiz işaretlendi. Delikleri delindi. Şimdi yapacağımız şey bunların eğlenmiş taraflarını yukarıya getirelim. Şöyle hafif çıksın. Bunu da yine buradan geçirelim. O da hafif çıksın. Bizim namlumuz şu şekilde olacak. Bunu şimdi kenara alıyorum. Çünkü onları keseceğim. Şimdi beş milim uçları çıkartayım. altı milim uçlar çıkalım. Takalım. Bunda da bu desenli tarafların dışa gelmesini istiyorum. Şu şekilde. Bunu ortalıyorum. Orada altı milim pimler. İki tane. Yine bu pimlerin de birer kenarlarını delikten rahat geçmesi için eğileyim. Kesme çapaklarını alayım. Bu pimler üç santim uzunluğunda. Evet, bu da rahat geçiyor. Şimdi altı milim bir matkap ucu bulayım orada. Buna da namluyu nereye kadar getireceğime karar vereyim. Namluyu şöyle istiyorum.
Onu kurtaracak şekilde bakın bu desenler biraz içeride. Bu desenleri kurtaracak şekilde yani en az buraya kadar gelmesi lazım. Şöyle yapalım. Şu çizgiyi düşünün. Şuraya kadar gelsin. Birinci deliğimi deliyorum. Birinci deliğime altı milim bir pim takıyorum. İkinci deliğimi deliyorum. Sonra da diğer pimi takıyorum. Ve en son kuyruktaki ip deliğini deliyorum. Bu aynı işlemi buna da tekrarlıyorum. Bu şekilde. Bunu da bu şekilde yapalım. Bu simetrik sağın ve solun birbirine ikiz olduğu malzemelerde bunlara dikkat ediyoruz. Ama mesela düz bir ahşap sağında da solunda da aynı desenler var. O zaman çok önemli değil. Evet. Şimdi bu deliklerin birinci pimi takıyorum. İkinci, ikisini bir matkapla geçiyorum. İkisini eşitliyorum birbirine. Onu da takıyorum. Şimdi ip deliğini de eşitliyorum. Evet. Bunda da bıçağımız bu şekilde olacak. Ee, namluyu buraya kadar gelsin istiyordum. Burada buraya kadar gelsin istiyordum. Ve namlunun etrafını yine aynı şekilde kalemle çiziyorum. Diğer yüzüne de aynı işlemi yapıyorum. Buraya kadar gelmesini istemiştik. Buraya kadar.
Fazlalığını çiziyorum. Fazlalıklarını testereyle keseceğim birazdan. Bu ikinci kapak bıçaklarımızın namlularının kapaklarını hazırladık. Onları kenara alıyorum. Şimdi gizli kuyruğumuzun kabzesini hazırlamaya geçeceğiz. Bakayım videomuz kapaklar için yeterli olmuş. Şimdi gizli kuyruğun hazırlanışı için yeni video geçeceğim.